saç kremasını ben sana anlatacağım. O kremayı her şeyi kullanacaksınız. versiyonlarını yapınca anlatacağım. İşte magnolia falan yapmak isterseniz onlarda kullanabilirsiniz. Çok pratik bir krema. Troll, <laughs> pasta ve bu ayın sonuna kadar inşallah birlikteyim. Sonra hepiniz kendi kendinize yapacağız. Yine vücut dili. çok başarılı açıyor söyleyeyim. Evet. Yani ilk de. defa açıyorsa çok iyi. Şu şekilde tutuyorum ama avcunun içinde merdane yüzüm. Ama siz ellerinizle bununla gidip geliyorsunuz. Orta yapıyoruz biz. Aynen bunu şöyle bir tutun merdaneyi. Boşlukta bırakın ellerinizi. Şu avcunun içinde yürüsün. Tamam mı? Şöyle yürüsün. Yani sizin merdaneniz yürüsün. Bakın o kesmeyi göstereyim size hemen. Makineniz yok ise. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. çok az yağ koyuyoruz. Tuz var geçiyor zaten. Makarnayı koyuyorum. Da de rengi de çok güzel oldu. Evet. Evet anlamında evet. üç kursiyenin birleşerek iyi şeyler açması, onlara da destek olmak, onların e, bizdeki tecrübe onlara aktarmak da ana görevimiz olması lazım. Gel. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.